Arkadaşlar merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Sadece belki sesten belli oluyordur. Ufaktan bir şifayı kaptık. Bir de bir şey duyurmak istedim bu videodan. Arkadaşlar bir süre gameplaylerde sesim olmayacak. Yani bu sesimi duyacağınız son gameplay en azından bir süreliğine. Kesinlikle önemli bir sebebi yok. Merak etmeyin. Sadece umuyorum ki gameplaylerin tadını kaçırmaz bu durum. Yani çok eğlenceli bir anlatımım da yoktu zaten. Daha çok gameplay ile öne çıkan bir kanaldı burası. Ben aslında bir ara daha anlatımsız paylaşıyordum. Hatırlayan vardır. Ve birden anlatımlıya geçince bazı arkadaşlar şey demişti. Sanki anlatımsız daha iyiydi. Daha bir sinematik havası vardı diyordu. Buna hak veriyorum. Yurt dışında da no commentary kanallar var bilirsiniz. O kanalların tutması boşuna değil. Öyle seven de çok. Yani beğenilirse böyle de tutabilirim. Beğenilmezse tekrar anlatımlıya geçerim. Ama şu an mecburen yani istememe rağmen anlatımlı şekilde paylaşamayacağım bir süre. Yani teknik bir sebep mi diyeyim ne diyeyim çok detaya girmek istemiyorum. Ee, bu şekilde hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bu ne oğlum? Damage atmıyor silah. Of. Eyvah. Hı hı. Diyorum.
Mais comment? Comment?
Ne koma oğlum? Gördüm işte diyor. Oo, klavye mouse bu. Ya da tracker perk'ü kullanıyor. Çünkü smoke'un içinde çalışıyor diye biliyorum tracker perk'ü. Geçen kontrolü takınca çalıştı çünkü. Benim aim assist'im.
Çatı mı bu yoksa bodrum mu? Kanka ne oldu? Kanka ne oldu? Adam bir şey yiyordu. <laughs> Aynen kankam. Kesin kesin. altmış k param varmış bu arada. Ya vallahi vuracaktım onu ya. Beamleyecektim adamı buradan da. Uğraştıracak. Vakit kaybı. Tracking çok iyi değil miydi ya? Bana mı öyle geldi yoksa? Adam sola sağa doğru giderken ben de trackleyebildim. Kanka o ağaç seni korumaz be.
Oho, sabaha kadar takılacak orada. Şeyi de ona verdi. Gaza mı düştü bu? Yok. Şimdi hangisi gerçek adam? Decoy çok şaşırttı beni. Güzel bitireyim dedim de. Hani geçen sene yapıyordum ya sürekli. Olmuyor abi, olmuyor. Yaşlanmışız. Bir de sürekli sens değiştiğim için hani kısa süreli de olsa bir kas hafızası var aslında ve o biraz şaşırıyor sürekli sens değiştiğim için. Neyse. Güzel maçtı ya.